Merhaba arkadaşlar. Sevdiklerinize yeni yılda kendinizin üretmiş olduğu bir ürünle hediye sunmak istiyorsanız size çok basit bir öneriyle geldim. Bu görmüş olduğunuz mumlukları ben hazır seramik hamurları, bu fırınlanmayan seramik hamurlarından kullanarak yaptım. Fatih markasını kullandım ama başka markalarda denemediğim için açıkçası şu anda aradaki farkı da öneremeyeceğim, söyleyemeyeceğim yani. Bu mumlukları gördüğünüz gibi formlarına böyle çok fazla dikkat etmeden, işte o seramikte dikkat edilen süngerle, işte ıslak süngerle işte çok düzgün yapılması, işte üzerindeki o girintinin çıkıntının kaldırılması gibi bir çabaya girmedim. Özellikle bu şekilde formunu oluşturdum. Elimin izi üzerinde kaldı diyebilirim. O şekilde olmasını istedim çünkü. Bu mumlukları bu şekilde oluşturduktan sonra 24 saat kurumasını bekledim. 24 saatin sonunda güzelce kurudu. Herhangi bir sorun olmadı. Çatlama da olmadı. Sonrasında gördüğünüz gibi akrilik boyayı, beyaz akrilik boya tercih ettim. Bu ilk katman diyebilirim. Çünkü üzerine süslemeye devam edeceğim boyayarak. Bu ilk katman olduğu için de çok fazla boyarken düzgün boyamaya da dikkat etmedim. Gördüğünüz gibi hani fırçayı çeşitli yönlerde, işte çeşitli yoğunlukta boya alarak kullandım. Daha çok o girintiyi, çıkıntıyı, çatlakları kapatmaya çalıştım. Çatlak demeyelim de onlara boşluk oluşan, kendi kendine var olan boşluklar. Kapatmasanız da olur, sorun değil, size kalmış bir şey. Bu gördüğünüz gibi boyayı çok böyle güzel, yoğun, sulandırmadan yoğun bir şekilde alarak sürdüm. Fırçayı vuruyorum gibi görünüyor çünkü hızlandırılmış çekim ama aslında vurma değil de <laughs> daha çok sürme şeklinde oldu. Bu ilk katman olduğu için de kuruduktan sonra diğerlerine geçeceğim. Tabanını da boyayacağım. Yani devamı gelecek. O yüzden siz de dilediğiniz gibi bu şekilde oluşturup dilediğiniz bir boyayla ilk katmanı atın. Bu kuruduktan sonra da tabanını boyayacağım. Sonrasında süslemelere geçeceğiz. Beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Sevgilerimle.